Ağrı'da toprağın emekçileri olan çiftçiler hava sıcaklıklarına aldırış etmiyor. Çiftçiler hasat, hasat yapabilmek için sabahın ilk ışıklarıyla tarlaların yolunu tutuyor.
Toprağın emekçileri kavurucu sıcaklar altında ter döküyor. Ağrı'da çiftçiler kavurucu sıcaklar altında hasat yapıyor. Ağrı'nın merkeze bağlı Yakınca köyünde geçimlerini tarımla yapan, toprağın emekçileri olan çiftçiler, bu yıl yağışın bol olması nedeniyle verim aldıkları tarlalarında hasat yapmak için güneşin ilk ışıklarıyla beraber tarlaların yolunu tutuyor.
Ekinde dayanamıyoruz biçmek için, bir saat çalışıyoruz, bir saat gelip oturuyoruz. Ha, ekinler de maşallah bu sene çok iyiydi. Ha, ekinler de, ekinler de çok güzel. Ekin ekmişik. Hep dört yüze dört yüz dönüme yakın ekin ekmişik. Ha, sıcakta maşallah <laughs> bulut yok, bir şey yok. Ha, öyle bir sıcak var, böyle tahmin ederim otuz beş kırk derece var. Biz sabah altıdan beri buradayız. Sabah altıda geldik, akşam gün batımına kadar çalışacağız.
Kavurucu sıcaklar altında insan ve traktör gücünün yanı sıra geleneksel at tırmıklarıyla toplanan ekinler çiftçilerin hummalı çalışmasıyla gün batana kadar devam ediyor.